Mercek'ten herkese merhaba. Bugün size Erdoğan'ın MHP'ye yani ortağı Bahçeli'ye nasıl kanlı kumpas kurduğunu anlatacağım. Öyle bir kumpas ki Bahçeli'nin elini kolunu bağlayacak cinsten. Erdoğan ve MİT'in kumpas kurmakta ne kadar mahir olduğunu 15 Temmuz'dan hepimiz biliyoruz. Erdoğan 15 Temmuz'a kısmen benzeyen bir kumpası da MHP'ye yaptı. O da Sinan Ateş cinayetiydi. İşte size bir başka açıdan Sinan Ateş cinayeti ve Erdoğan'ın MHP'ye kurduğu kanlı kumpas. Haydi başlayalım. Suç örgütü lideri Ayhan Bora Kaplan davasında firari gizli bir tanık vardı. M7 kodlu Serdar Sertçelik. Sertçelik aynı zamanda Kaplan'ın sağ koluydu. İşte bu Serdar Sertçelik emniyetin yol vermesiyle Türkiye'den kaçmıştı. Sertçelik ardından Macaristan'da yakalanarak tutuklandı. Türkiye'nin talebi üzerine kırmızı bültenle aranıyordu. Şimdi ilginç bir noktaya geliyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın konuyla ilgili yaptığı açıklamada çok önemli bir detay vardı. Serdar Sertçelik İçişleriBakanlığı, Adalet Bakanlığı ve MİT'in müşterek çalışmaları sonucu Macaristan'da yakalandı deniyordu. Serdar Sertçelik MİT'in takibi sayesinde yakalanmıştı. Kısaca ülkücü emniyet mensupları kaçmasını sağlamış, Erdoğan'a bağlı MİT yakalamıştı. Burada MİT'in altını şöyle kocaman bir çizelim. MİT hem Ayhan Bora Kaplan suç örgütü soruşturmasında hem de Sinan Ateş suikastı soruşturmasında etkin rol oynadı. Erdoğan bilinçli bir şekilde her iki operasyonda da emniyet istihbaratını kullanmadı. MİT'i kullandı. Peki neden? Çünkü emniyet istihbaratta MHP çok güçlü. MHP'nin kontrolündeki yapı ülkücü mafya ile iç içe geçmiş durumda. Sinan Ateş suikastında da bunu gördük. Ülkücüler özel harekatçı polisleriyle torbacılar el ele verip Ankara'nın göbeğinde güpegündüz cinayet işlediler. Evet, başkentte ve güpegündüz Ankara'nın göbeğinde. Ancak burada önemli bir nokta var. Ankara'nın göbeğinde hiç kimse güpegündüz böyle bir cinayeti devletin haberi olmadan işleyemez. Hele MİT'ten habersiz işleyemez. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'in ve Sinan Ateş'in yakın arkadaşı Ömer Zengin'in açıklamaları suikastın göstere göstere geldiğini bize gösteriyor. Yani cinayet devletin gözü önünde ve hatta bilgisi dahilinde işlenmiş. Yani Ankara'da bu cinayetin işleneceğini Sağır Sultan bile duymuş. Peki nasıl oldu da devlet ve istihbarat birimleri göz göre göre gelen bu Sinan Ateş suikastını göremedi? Ya da şöyle soralım. Görmemesi, bilmemesi mümkün mü?
Emniyet istihbaratındaki ülkücüler biliyordu ama bırakın engel olmayı, bizzat yardım ettiler. Peki Erdoğan'ın kara kutusu MİT neden göremedi suikastı? Göremedi mi, görmemezlikten mi geldi? Cinayetin geldiğini Ankara'da herkes bilirken MİT haber alamadıysa MİT kapısına kilit vursun. Gidip köfteci dükkanı açsın. Erdoğan da tüm istihbaratı Ziya eniştesinden almaya devam etsin. Elbette böyle bir durum yok. MİT'in ülkü ocaklarındaki kaynamadan haberi vardı ve suikasta giden süreçten de haberi vardı. Ancak hiçbir müdahale yapılmadı. İzlemekle yetinildi. Yani cinayete göz yumuldu. Göz yumularak yol verildi. Sinan Ateş pekala öldürülmeyebilirdi. MİT suikast öncesi operasyon yapar, tetikçileri yaka paça yakalayabilirdi ama yapmadı. Çünkü bu cinayete Erdoğan'ın ihtiyacı vardı. MİT bu suikastın geldiğini biliyordu, engel olmadı ve cinayet işlendi. Ve plan işlemeye başladı. MİT cinayetle ilgili kritik bilgileri el altından kamuoyuyla paylaşmaya başladı. Ama bu bilgiler MHP'yi, Devlet Bahçeli ve ülkü ocaklarını köşeye sıkıştırır nitelikteydi. Erdoğan amacına ulaşmıştı. Sıtkı Ayan için söylediği kucağımıza oturacak ifadesi vardı ya, Sinan Ateş suikastını da MHP'yi kucağına oturtmak için kullandı ve kullanıyor. Önce her detayından haberinin olduğu suikasta yol verildi. Sonra MHP'yi ve Bahçeli'yi kafesledi. Bahçeli de şimdi kafeste debeleniyor. Erdoğan Bahçeli'ye bir nevi 15 Temmuz tarifesi uyguladı. Gerçi 15 Temmuz'da yol vermekten çok daha fazlasını yapmıştı. Bizzat kurgulamıştı. Ama Sinan Ateş suikastında kurguya ihtiyaç yoktu. Zaten kan dökmeye azmetmiş ve bunu karakteri haline getirmiş caniler mevcuttu. Bekle görde kalmak yeterliydi. Ayhan Bora Kaplan suç örgütü soruşturmasında da benzer bir durum söz konusu. Kaplan bilhassa 2016'dan sonra Ankara'nın baronu olmuştu. Ama bu baron olma işi dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ve MHP'li polis müdürü ve savcıların himayesinde olmuştu. Siyaseten yol verilmeden kimse öyle baron falan olamaz. Hele bu başkent Ankara ise. Ayhan Bora Kaplan Ankara'nın baronu olunca astığı astık, kestiği kesik bir konuma kavuştu. Oğlunun sünnet düğününde Ankara'nın ve Avrupa'nın en büyük mafya babaları boy gösterdi. Adeta devlete meydan okuyordu. Çünkü İçişleri Bakanlığı'ndan dokunulmazlığı vardı.
Ne zaman ki Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'ndan alındı, yerine Ali Yerlikaya atandı, tüm dengeler değişti. Ayhan Bora Kaplan'a yol verme süreci bitmişti. MİT bütün ilişkileri kayıt altına almıştı. Erdoğan Ali Yerlikaya'ya Ayhan Bora Kaplan'ın paketlenmesi talimatını verdi. Çünkü Kaplan'ı hem Soylu'ya hem de MHP'ye karşı koz olarak kullanacaktı ve kullandı da. Kullanmaya da devam ediyor. Erdoğan aynı taktiği Suudi Arabistanlı gazeteci Cemal Kaşıkçı olayında da uygulamıştı. Yani kumpas taktiğini. Suudi yönetimine muhalif olan Cemal Kaşıkçı'nın başına bir iş geleceğinin farkındaydı. Kaşıkçı öldürülmeden önce yakın arkadaşı olan AKP eski Genel Başkan Danışmanı Yasin Aktay'a korkularından bahsetmişti. MİT de Kaşıkçı'yı öldürmek için gelen özel ekibin farkındaydı. Nihayetinde Kaşıkçı MİT'in bilgisi ve kontrolü dahilinde Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'na gitti ve öldürüldü. MİT cinayet anını ve sonrasını cesedin parçalanarak ortadan kaldırıldığı sürecin ses kayıtlarını saniye saniye aldı. Ve cinayetten 2 yıl sonra 2020 yılında medyaya servis etti. Erdoğan'ın amacı göz yumduğu bu cinayeti koz olarak kullanmaktı. Kullandı da. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'ı katil olmakla suçladı. Hesap soracağını söyledi. Elinde Selman'a karşı iyi bir şantaj malzemesi vardı. Ama hesapları tutmadı. Selman'ın fendi Erdoğan'ı yendi. Ardından Prens Selman'la arayı düzeltebilmek için Cemal Kaşıkçı cinayet dosyasını kapattırdı. Neyse artık merceği bağlayalım. Özeten Erdoğan MHP'ye karşı her zamanki taktiğini uyguladı. Yani kanlı kumpas ve ardından şantaj. Önce Sinan Ateş cinayetine yol verdi. Arkasından da cinayetin MHP ve Ülkü Ocakları ilişkisini küçük küçük piyasaya sürmeye başladı. MHP bu süreçte Erdoğan'ın taleplerine direnirse MİT daha fazla bilgileri piyasaya sürecektir. Savcılar da gereğini yapacaktır. Hatta yandaş medyada uyduruk iddianamenin yeniden yazılması gerektiği bile yazılmaya başlandı. Ama bütün bunlar pazarlığa bağlı. Yargı bu konuda sadece taşeron. Neyse artık son sözle yayını kapatayım. Erdoğan'ın iktidar oyununda ne 15 Temmuz kapsamında can verenlerin, ne de suçsuz yere hapislerde tıkılan yüz binlerin, ne de Sinan Ateş, Cemal Kaşıkçı gibi öldürülenlerin hiçbir kıymeti yoktur. Önemli olan iktidarda kalabilmektir. Bunun için de her şey ona göre mübahtır.